Bazı adamlar göstereceğim.
Gösterin abi.
Tamam mı? Bunların isimlerini kaçta kaç biliyorsun, oyuncuyu ne kadar tanıyorsun oynayacağız.
Ha bok.
Şimdi senle bir başlayalım.
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
Abi sen şimdi bak genç, en iyi gençlerle sen gibi görünüyorsun bizim videoda.
Bunların zamanında yoktu.
Yoktu.
Yani.
Öyle bir şey yok abi.
Yulam abi. <laughs>
Tamam o doğru.
Sağdakini tanımıyorum. Bilemeyiz mi?
Şu an var ya büyük linç geliyor, yok.
Vallahi abi sen bizi rezil ettin vallahi.
Oğlum bu adam bizle beraber mi?
Abi sen bizi...
<laughs> Sen dört gençlere tut, gençlere beş ay önce başlamış herhalde.
<laughs> Bunu paylaşma sakın. Yok abi dört yıldan beri buradayız.
Bunu bildin.
Abi.
Gençler Birliği'nin en çok gol atan oyuncusu.
Cere Jeremy abi.
<laughs> Oo, İrfan Can Kahveci falan koysaydım keşke.
Keşke koysaydın abi.
Vallahi koysaydın.
Bu da çıkmadı.
Abi sen bizi rezil ettin ya.
Bunu bil artık.
Hurşit Mevs.
Ha, o iyi iyi.
İrfan Can Kahveci'nin lideri.
İyi gidiyor.
Bilemiş mi?
Ah sarı bebe.
Evet.
Bunu da bildin.
Şey Stancı.
İyi açıldım biraz.
Abi bunlar bizim genç e, bir şey. Vallahi biliyordum ismini unuttum.
Bak bugün özel koydum bunda. Hem Konya'da oynadı hem gençlerde oynadı.
Vallahi biliyordum abi.
Arada bir Barcelona yapmışlığı da var. Büyük kulüpler işte abi.
Vallahi biliyorum ya. Unuttum vallahi unuttum. Söyle be abi.
Patladın ha bunu da Hilep.
Ha Hilef, he Hilef.
Eyvallah beyler.
Forması vardı hatta.
Tatlı bir gün oldu. İnşallah maç sonunda iyi olur.
Aynen öyle. Bizi rezil etmeseydin iyiydi ama.
Oğlum ne olur böyle şey.
<laughs> Biz tribüncüyüz abi, nereden bilelim?
<laughs> Hep. Aynen öyle. Biz renklere sevdalanmışız işte aynen.
Aynen öyle.
Aynen, aynen. Ey, biz kötüyüz aynen.